Ben şey istiyorum. Memurum. Moka karamel.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
Karamel macchiato var sadece.
Tamam ondan olsun, ondan olsun. Tamam.
Madalyalar sonra kaybolur maybolur, sonra Zeybek komutanım bana madalya takmadın, Zeybek komutanım ben kaybettim olmasın.
Doğru, doğru komutanım. Komutanım isterseniz madalya faslından önce arkadaşları tanıtayım.
Tamam. Sıradan tanıdım bana.
Bu bizim tuvalet temizlikçisi Nihat komutanım.
Tamam.
Yalnız adları değiştirerek söylemem ricada bulunuyor çünkü müşteri almak istenilmiyorlar. Şu yanda gördüğünüz odatı karpuz çekirdeği. Yan lakabı kara.
Helikopter arkası değil mi?
Heh, görüyorum. Bu arkadaşın yüzü bana tanıdık geldi.
Allah komutanım.
Biz seninle hiç Los Santos'ta karşılaşmış mıydık bakayım?
Arkadaşı ya bunun.
Karşılaşmıştık komutanım, doğrudur.
Ben eğitimimi orada almıştım. Bilirsin belki.
Evet, sizle çok karşılaştım.
Vay be, Los Santos'ta karşılaştınız, şimdiki halinize bakın. Yani biri komutan, diğeri affedersiniz terörist demeyeceğim ama yani yoldaş diyelim. Çok enteresan olmuş iki arkadaş bu şekilde gruplanmak.
Neyse diğerine geçelim. Müsaade eder misiniz lütfen ya?
Fevzi komiserim. Lütfen. Evet, sendeyiz.
Komutanım merhaba.
Rahat. Gözlükler şekil ha, sevdim.
Tabii ki. Komutanım benim kod adım Ceo.
Komutanım.
Bir dakika komutanım. Benim kod adım Ceo. CEO Sniper derler bana. Gözüm kapalı 2000 metreden kuş avlarım ben. Namımı duymuşsunuzdur zaten. Saygılar.
Duymadım derse neden dedi.
Tamam. Şimdi gelelim sizin komutanınıza. Kendi komutanınızı da bir tanıyalım.
Komutanım ben sıradan bir protestocuyum. Yani bunlardan herhangi bir farkım yok. Aslında bana komutan diyorlar ama saygılarından dolayı diyorlar. Hepimiz burada eşitiz, yoldaşız. Bizde kötü kim varsa onun karşısında yer almaya çalışırız. Yani kötüye karşı bir savaş teşkilatı desek iyidir. Benim adım saklı kalsın, lakabım Black Rose. Ben fazla konuşmayı bilmiyorum da yani ben size şu anahtarları vereyim de gidelim, arkadaşlar da sıkılmaz şimdi.
Tabii madalya istemeyen sıkılıp gidebilir. Tabii ki de kapı orada. Madalya isteyen kalır.
Yok, madalyasız olmaz.
Hop hop hop, param var.
Madalyasız olmaz. Özellikle sizin namınızı duyarak bu gözlüklüğü hani vereceğim diyor.
He, o zaman sıkılmayacak. Sen
Komutanım da geldi.
Vay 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 vay.
şimdi bu arkadaşlara ne için madalya takıyorduk? Bana küçük bir hatırlatma yapın. Ben de küçük bir konuşma yapayım.
Ulan komiserim aslında biraz manyak bir konuyla geldik size ama normalde altınları hep başkası kaçırıyordu, gidip satıyordu. Biz de dedik bu sefer altınları biz kaçıralım. Polise de teslim edelim, başkası kaçırmasın diye. Yani amacımız ona yönelikti. Yani bir bakıma hata yaptık, bir bakıma da iyi bir şey yaptık. O yüzden getirdik altınları buraya.
Anladım, anladım. Peki şöyle küçük bir konuşma yapalım. Aslan parçaları. Şimdi ne diyeceğimi tam bilemiyorum ama sıfat olaraktan nitelendirilme şekliniz terörist. Ama her ne kadar terörist de olsanız içinizde en azından birazcık vatan sevgisi, yani terörist demeyeyim ama terörist olarak geçiyorsunuz sıfat olarak. Ama bu yaptığınız, hani nasıl desem, polisle çatışıp bankayı soyuyorsunuz ama en azından insanların hakkına girmiyorsunuz. Yani nitelendirilme şekliniz biraz karışık ama benim anladığım en azından içinizde birazcık iyilik varmış. Benim size tavsiyem çok geç olmadan bu yoldan dönün. Ama tabii ki de takdir sizin. Bu yaptığınız soylu davranıştan dolayı size teşekkür ederim.
Size teşkilatımızın onur madalyasını takıyorum. Altınları bize getirdiğiniz için. Al bakayım.
Teşekkür ederim komutanım.
Sen de al bakayım.
Önce sizinle bir fotoğraf çektirmek istiyoruz.
Ben çekeceğim.
Tabii tören bitmiştir arkadaşlar. İsterseniz fotoğraf çekilebiliriz.
Komutanım.
Bir kişi çıksın çeksin, bir kişi çıksın çeksin önden.
Nasıl çekilelim?
Komutanım sizi ortaya alalım böyle. Ortaya alalım.
Yaklaş komutan
Bir kişi de beni çekecek sonra.
Ya geçsene
Emin abi gel gel, Zeyb'in yanına gel. Emin abi öbür tarafına gel.
Tuvalet temizlikçisine bak.
Abi
Siktir lan oradan.
Teslim oldu şey aman şey duruşudur mu abi asker?
Tamam çektim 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 çektim.